Evet. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sivri uç sorularında verilen paralellere paralel çek diyeceğiz. Buraya not alalım arkadaşlar. Sivri uç sorularında verilen paralellere sivri uçtan paralel çek diyeceğiz arkadaşlar. Peki D1 D2'ye paralel verilmiş. Paralelimizi şöyle çekiyoruz. Dolayısıyla burada U oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynen şöyle geliyor. Hemen kalemimi alabilirsem ki aldım. 130 arkadaşım 50 derece tamamlar. 180'e çünkü şurada bir U'muz var. 50 50 100. Burası 180 derece olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? 80. U'muz bir kez de burada var arkadaşlar. 80'e 180'e 100 derece tamamlar. Evet. Bu mantıkla şimdi diğer sorularımızı da çözelim arkadaşlar. Sivri ucun nerede olduğunun veya ne şekilde gittiğinin hiçbir önemi yoktur. Bakın en alttaki soruyu alacağım. Soruyu görüyorsunuz. D1, D2'ye paralel verilmiş. Cepte 1. Sivri ucumuz burada. Hemen paralelimi çektim. Paraleldir dedim. Şuna da D3 diyelim arkadaşlar. D3. Cepte 1. Şimdi 150 ise burası 30 derece arkadaşım. Neden? Çünkü şurada neyimiz var? U'muz var. İtiraz olan yok. Duyamıyorum ama yoktur diye düşünüyorum. Burası ne yaptı? 70 derece. 70 dereceyi burası doğrusal açı olduğu için 180'e 110 derece tamamlar. Geliyorum şimdi arkadaşlar. Yine bir U'm söz konusu. O da burada bu tarafta. 110'u 180'e kim tamamlar? 70 derece tamamlar. Evet geldi. Dediğim gibi sivri ucun nerede olduğunun herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Yukarıdaysa buyurun çektim. Buna D3 dedim arkadaşım. Paraleldir dedim, D3 dedim. Hocam hep aynı standart mı? Evet aynı standart. Şimdi gelelim 120 artı alfa ise şöyle düşünelim. 180 eksi 120 artı alfa mantığını bir çıkartayım ilk önce. 180 eksi 120 eksi alfa olur. Arkadaşlar bu da ne olur? 60 eksi alfa olur. Yani şurası ne olacak? 60 eksi alfa. Peki 110 eksi alfa ise bu sefer bu taraftan bahsediyoruz. Şurada çünkü yine bir U'muz vardı. 180 eksi 110 eksi alfa. Bu da ne olur arkadaşım? 180 eksi 110 artı alfa yapar. Neden? Eksi burayı açtığımda içerideki eksiği artılar. 70 artı alfa. Burası neymiş? 70 artı alfa. Peki şurası doğru açıdır. Toplamı ne olması gerekiyor? 180. Peki geliyorum. Bu durumda 70 artı alfa artı x artı 60 eksi alfa eşittir 180. Evet, eksi alfa artı alfayı ne yapar? Yer. 70 60 daha 130 derece. 130 dereceyi öbür tarafa atarsam eksi 130 geçer. 180'den çıkarttığımda da 50 derece kalır arkadaşlar. Evet. Şunu da almak istiyorum bu soruyu da.
Kitaplarınızda göreceksiniz çünkü bu tarzda ya da bu tipte sorular. Hemen gelmiş. Sivri uç burada mı? Evet. Paralele çektim. Paraleldir D3 dedik. Cepte 1. Geliyorum. 130. Hocam renk değiştirelim. Değiştirelim. 130 ise arkadaşım 180'e tamamlayan nedir bunun? 50. Burası tamam. Hemen geliyorum iç kısmına. 20'ymiş burası. Buraya ne kaldı? 30. Peki bir U'm daha var. O da nerede? Alt paraleldir. Şurada görüyor musunuz? 30 ise 150 derece gelir arkadaşlar. Evet. Dediğimiz gibi sivri ucun nerede olduğunun herhangi bir önemi yok. Tabi bunu size böyle antin kuntin sorular sorabilir. Hocam iki tane, iki tane çizeceksin yavrum. Buyur. Yani iki tane çizeceksin. Bu kadar basit. 110 ise burası nedir? 70. Cepte 1. Artık direkt başlıyorum soruya. 135 ise burası ne? 45. Burası ne yaptı arkadaşım? 105. 105 ise burası ne olur? 75. Burası bir doğru açı mı? Evet. 70, 75 daha 145. O zaman buraya ne kaldı? 35. Artık direkt kafadan yapabilirsin. Evet. Direkt çeviriyorum arkadaşlar bu sayfayı da. Artık benzer sorular olduğu için atlama gereği hissediyorum. Şimdi bir de M kuralımız var ya da tarak kuralı olarak da geçer arkadaşlar. Herhangi bir paralel iki doğru arasındaki sağa bakan açılarla sola bakan açıların toplamı birbirine eşittir. Sola baktı, sağa baktı arkadaşlar. Bunu çok fazla tarak da verebilir yani şey yaptığı zaman. Alfa nedir o zaman? 50 artı 30'dan 80 derece gelir arkadaşlar. Veya yan tarafına geldim. Alfa kesinlikle 40 eksi x ile, çünkü sağa bakıyor, x artı 30'un toplamına eşittir. X'ler birbirini yer. Alfa ne gelir bize? 70 derece gelir arkadaşlar. Tabi dikkat edeceğimiz şey dar açı olması arkadaşlar. Başlangıç dar, bitiş de dar. 150'yi kim tamamlar? 30 tamamlar. O zaman bu yöne bakan 30, 35 ve 30 artı 35, 65 derece elde edilir arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bu tarağın yukarıya da aşağı olması önemli değil. Yeter ki ne yapsın? Paralelliği versin arkadaşlar. Yani şekilleri hiçbir zaman gözünüzde büyütüp büyütmeyin. Korkmayın. Bu yöne bakmış, bu yöne bakmış, aşağıya bakmış. O zaman ne yapacak burası? 35 artı 25 olacak. Toplarsanız alfa eşittir 60 derece elde edilir. Tabii bunu size şöyle antin kuntin olarak sorabilir. Yan tarafında da üçlüsü var. Üçlü combo yapmışlar. Tamam, biz de yaparız, problem değil. Peki AA dedim. BB dedim arkadaşlar. Kesinlikle bakın şimdi tarağımı şöyle alıyorum. Şu 1. 2A artı 2B 90 derece arkadaşlar. Bu durumda A artı B 45 derece. İki katı 90 derecesi zaten çok bariz bir şekilde gözüküyor. Alfa için konuşuyorum şimdi bakın.
Alfa bu yana bakmış, bu yana bakmış. A artı B'ye eşit değil mi? O zaman ne olacak arkadaşım? 45 derece olacak. Üçlü combo demiştik arkadaşlar. Buyurun. İlk önce 10. sorudan başlayalım istersen. Diğerinde oran vermiş. Ne demiştik arkadaşlar? A, A, A açıortay, B, B, B açıortay. Bakalım şimdi. 3A, 3B. O zaman Y dediğim şey kesinlikle 3A artı 3B'dir. Geliyorum. Peki şöyle geldiğim zamansa X dediğim şey ise ne olur arkadaşım? 2A artı 2B olur. Y eksi X farkı arkadaşım 3A'dan 2A çıktı. A kaldı. 3B'den 2B çıktı. B kaldı. A artı B. Şimdi bakalım biz acaba bu A artı B'miz neymiş? Bir bak bakalım. Buyurun. Bu yana bakmış, bu yana bakmış ve buraya bakmış. A artı B de kesinlikle 45 derecedir arkadaşlar. Bu durumda Y eksi X farkı da ne olur? 45 derece olur. Peki geliyorum. Buyurun. Üçlü kombodan devam edelim. A, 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 3A, B, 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 3B. Biraz minik oldu ama yapacak bir şey yok. Peki Z dediğim şey kesinlikle A artı B. Nasıl anladım? Buyurun. Şöyle anladım. Cepte 1. Y dediğim şey ise arkadaşım 2A artı 2B. Yukarısı da o zaman 2A artı 2B. Hemen geliyorum. X dediğim şey ise arkadaşım geliyorum. 3A artı 3B. Peki iki parantezinde yukarısı A artı B'dir. 3A A daha 4A, 3B B daha 4B. O zaman 4 parantezinde aşağısı da A artı B'dir arkadaşlar. A artı B'ler giderse 2 bölü 4 gelir. O da nedir? 1 bölü 2'dir. Cevap Adana elde edilir. Evet. Geliyorum arkadaşlar. Tarak kuralı demiştim. Tarakta da dar açıdan başlayacağız. Yine aynı şekilde aynı mantıkla. Buyurun. Sağa bakanlar sola bakanlar. Sola bakmış, sağa bakmış, sola bakmış, sağa bakmış. Geldim. 60 artı 40 arkadaşım kesinlikle 50 artı alfaya eşittir. 10 kalır. Eksi 50 10. 40 daha ne yapar? 50 yapar arkadaşlar. Alfa. Alfayı sormuştu. Buyurun. Ben de 50 olarak buldum. Evet. Buyurun. Dardan başladım özellikle. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. 30, 50, 40. 30 artı 50 artı 40 eşittir. 80 artı alfa artı 20. Alfa artı 20. Şimdi geliyorum 30, 50 daha 80, bu 80'i yer. Artı 20 buraya eksi 20 geçer. 20 kalır. Alfa da 20 derece elde edilir arkadaşlar. Evet. Geçiyorum artık.
Buyurun, tarağın yukarıya olması hiçbir şekilde hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Yeter ki nereden başlayın? Dardan. Dikkat edin, paralellik burada. Şekilde verilmiş zaten. Geldik. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Dikkat ederseniz arkadaşlar. X artı 30 artı 2x artı 25 eşittir 40 artı 50 artı y. Geliyorum arkadaşlar. 2xx 3x. 30 25 daha 55. Burası 35 kalır arkadaşlar. X artı y de eksiye geçer. Bana bir de x artı y'yi vermiş. Denklem çözmemi istiyor. 25 derece taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Y'ler gidiyor. 4x toplamı 60. X 15 derece geliyor. Zaten bana x'i sormuş. Evet. Ne demiştim? Dardan başlayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir zaman geniş açıdan başlamayacaksınız. Yani 120, 60. Sola bakmış, sağa bakmış, sola bakmış. 150, 30. Bakın dara çevirecek yine, gördünüz mü? 60 artı alfa eşittir 90 artı 30. 30 kalır. Alfa 60 derece gelir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet, bunu size söylemiştim. 3 açı olursa toplamları U kuralında 360 oluyordu. 130, 150 daha ne yapar? 280. 360 olması için burasının 80 derece olması gerekir arkadaşlar. Fark etmiyor. Paralellik burada. Dikkat edin, 3 açı var. 130, 110 daha 240, 120 daha 360 yapar. O zaman alfa açısı kaç derece olacak? 120 derece olacak. Hemen denklemsel bir soruya bakalım arkadaşlar. Burası 180 eksi C kadardır. 3 açı olduğu için A artı B artı 180 eksi C kesinlikle 360 arkadaşım. A artı B'yi bana 220 derece vermiş. Geliyorum, 180 daha ne yapar burası? 300, 400 artı 360 eksi 360 geçer. 40 kalır. Eksi C artı C geçer ve C'yi bulmuş oldum. Evet, geldik son sayfamıza. Burada da benzerleri var ama şu soruyu almak istiyorum arkadaşlar. Buyurun. A, A dersem, B, B dersem buyurun. A artı B kesinlikle nedir? 120. Peki konuşalım alfa için. Bir de orada M yaptık. Normal M'mizi yaptık bu arada. 2A alfa 2B. U var mı? Evet. 2A artı 2B artı alfa eşittir. Ne olacaktı? 360. A artı B 120 ise iki katı ne yapar arkadaşım? 240. Eksi 240 alarak geçer. 120 kalır alfaya arkadaşlar. Bir tane daha çözelim. Ona benzer. Buyurun. A, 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 B, B, B dedim. Kesinlikle M kuralından bir bakalım arkadaşlar.
A artı B 80 derece. Eşittir 80. Şimdi gelelim yolumuza. Şuradan devam edelim. U kuralına gidiyorum arkadaşlar. Buyurun. Kaç A? 3A. Kaç B? 3B. Bir de kimimiz var? Alfamız. 3 açı olduğu için 360 olacaktı. Tek katları 80 ise 3 katları ne yapar? 240. 240 oraya eksi 240 olarak geçer. Alfaya 120 derece kalır arkadaşlar. Ve son sayfamız evet bitmiş zaten. Bir sonraki konumuz üçgende açı olacak sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.